Bir kuş konmuş. Bu pişirmiş. Ah bak kardeşin tekme attı.
Ne olursa olsun beraber büyütmek zorunda olduğunuz bir bebeğiniz var sizin.
O da bizimle oynamak
Bunu kocana da hatırlat.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Cihan ve Hançer'in bir araya gelmesini istiyorsanız ve ayrıca Metin'in gerçekleri ortaya çıkaracağını düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Metin gerçekleri ortaya çıkaracak mı? Cihan ve Hançer evlenecek mi? Sıla gerçekte kimdir? Mukadder'in kötülükleri açığa çıkacak mı? Mukadder Sıla'ya zarar mı verecek? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap veririm arkadaşlar. Hemen geçelim Gelin dizisi yeni bölümüne. Gelin dizisinin yeni bölümünde Melih'in Hançer'i terk etmesi herkes tarafından tepkiyle karşılandı. Ama Hançer Melih tarafını tutuyor. Çünkü Hançer Melih'in kendisine yaptığı iyilikleri asla unutmayacak. Bu nedenle Hançer Melih'i destekçisi olacak. Cihan ise Gurur bebeğe tek başına bakmıyor. Hançer'den yardım istiyor. Hançer de bu süreçte Gurur bebeğe yardım ediyor. Gurur bebek sayesinde Hançer ve Cihan zaman geçiriyor. En kısa sürede Sıla sayesinde tüm gerçekler ortaya çıkacak. Çünkü Sinem'in kocası yaşıyor. Hatırlıyorsanız önceki bölümde Sıla Metin'in yanına gitti. Sıla Metin'i abi diyerek onunla bazı konuşmalar yaptı. Garipse silahı konuşmaları üzerine ilk başta sessizliğini koruyacak ama Metin sinir krizi geçirecek. Çünkü Metin yaşadığı acı olayları hatırlayıp üzülecek ama Sıla sayesinde Metin eski sağlığına ve gücüne kavuşacak. Çünkü sonunda Sıla sayesinde tüm gerçekler ortaya çıkacak. Geçmişte Mukadder ve Nusret'in işbirliği yapıp Sıla ve Metin'e acı dolu günler yaşattığı da artık ortaya çıkacak. Bu kötülükleri yapan Mukadder ve Nusret sonunda yaptıkları kötülüklerini bedelini ödeyecek. Peki arkadaşlar, sizce Sıla neden Mukadder'den intikam almak istiyor ve Sıla gerçekte kimdir? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Bana sorarsanız Sıla Cihan ve Metin'in kız kardeşidir. Sıla Cihan'ın babasının ikinci evliliğinden olan kızıdır. Mukadder kocası ikinci bir kadınla birlikte oldu diye kocasını ve ailesine zarar vermiştir. Sıla ise babasının ölümüyle bir intikam yemini etmiştir ve bu nedenle Sıla Mukadder'den intikam alana kadar durmayacak. Sonunda Cihan da Mukadder'in yaptığı kötülükleri öğrenecek ve annesinin Beyza ile birlikte Konaktan kovacak. Hançer hakkındaki gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Cihan ve Hançer yeniden evlenecekler ve mutlu yuvalarına hayatlarını kaldığı yerden devam edecek. Hatta Hançer ikinci bebeğine hamile kalıp ikiz bebek daha dünyaya getirecek. Peki arkadaşlar, sizce Metin gerçekleri ortaya çıkarabilecek mi? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı ve kanalımızı kaybetmemek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.